Esaslarına dayalı bir mesele olduğu anlaşılmaktadır.
İstanbul deprem korkusu yaşadı. Karadeniz'de meydana gelen 4,5 büyüklüğündeki sarsıntı İstanbul'dan da hissedildi. Uzmanlar sarsıntıyı sürpriz olarak yorumladı.
İstanbul ya da Marmara'yı bekleyen tehlikeli bir depremin öncüleri kabul edemeyiz bu depremi.
İstanbul sallandı, İstanbullu'nun yüreği ağzına geldi. Saat 14.44'te meydana gelen depremin merkez üssü Karadeniz açıklarıydı. Karadan 93 kilometre uzaklıkta yerin 10,5 kilometre altındaki sarsıntı İstanbul ve Kocaeli'de şiddetli hissedildi. Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü 4,5 olarak açıkladı.
Karadeniz'deki bu küçük fayların oluşturduğu yer kabuğunu kıramayacak bir enerjiye sahip büyüklükteki bir deprem bu. En fazla bu kadar büyüklükte bir deprem oluşturur.
Karadeniz deprem haritasında riskin düşük olduğu bölgeler arasında yer alıyor. Bu yüzden son sarsıntı deprem uzmanlarınca farklı yorumlanıyor.
Karadeniz'in kendisi yeni bir deniz değil. Ege Denizi'nden, Marmara Denizi'nden daha yaşlı bir deniz. Yani jeolojik oluşum konusunda daha olgun bir deniz. Geçmişte depremlerini oluşturmuş. Dolayısıyla şimdi pasif durumdaki bir deniz gözüyle bakıyoruz. Deniz tabanı da öyle.
Profesör Ersoy'a göre son depremin Marmara'da beklenen büyük depremle ilgisi yok.
Şundan eminiz, Kuzey Anadolu fayının sistemiyle ilgisi yok. Yani İstanbul ya da Marmara'yı bekleyen tehlikeli bir depremin öncüleri kabul edemeyiz bu depremi.